Tarihinde ilk kez ağır deprem sorunu yaşayan, enkaz altında insanlar bulunurken bölgeye deprem çadırı sevk etmek yerine deprem çadırlarını satan, kanı satan, bu çerçevede AKP'nin de yükselen kamuoyu tepkisine dayanamadığı için Kızılay Genel Kurulu tarafından görevden alınan ve yerine bir başkası atanan Kerem Kınık, İyilik ve Merhamet Elçisi olarak atanmış. Herhalde çadır satma ve kan satma konusunda yaptığı iyilik ve merhametleri bundan sonra da yürütecek. Ve hem ulusal hem de uluslararası alanda yapacağı bu hizmetleri karşılığında da Kızılay'dan para almaya devam edecek. Bakın buradan sesleniyorum. Şu Kızılay'dan elinizi çekin. Kızılay yeniden milletin ortak varlığı haline gelsin. Sizin arpalığınız olmaktan kurtulsun. Bunu da kamuoyuna gerçekten bütün öfkemle birlikte duyurmak isterim.